Benim videom Hasan Hüseyin'le vs atıyoruz.
Kostüm puanlama.
Şimdi Çınar, sen şey seç bakalım.
Video yüklüyorum ben.
Sen rastgele bir tane karakter söyle bize.
Arkadaşlar ben söylüyorum, sesim gelsin. Birinci karakterimiz Shelly.
Shelly var arkadaşlar. Arkadaşlar Çınar kupa versin. Ben dur Shelly. Ha, tamam buradaymış. Aa Çın kaçta kaç verirsin Çınar buna?
İkinizde de 10'da 8 veririm.
Tamamdır.
İkisi de sevdiğim bir kostüm çünkü.
Sayı tutmuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sadece kostümleri gösteriyoruz.
Sadece puanlıyorum ben arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Colt.
Sen bir daha arkadaşlar Colt'un benim de var. Bence Çınar eşit vermeli.
Evet, bu el Hasan Hüseyin 10'da 8, Musliyim 10'da 9. Arkadaşlar internet kötü olduğu için Hasan Hüseyin oyundan attı.
Yok arkadaşlar tableti attı ama internetimiz de biraz kötüdür, kusura bakmayın.
Evet, biraz kötü.
Hasan Hüseyin'i biraz bekleyelim, sıkıntı olmaz inşallah.
Arkadaşlar Hasan Hüseyin biraz bekleyin. Hemen girer zaten. Benim telefonum bu arada video yüklüyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar Hasan Hüseyin tableti kasmaz ama sadece sebebini bilmiyorum, oyundan atma sebebini. Hasan Hüseyin biliyor sadece. Evet. Sen yine de karakteri söyleye koy Çınar.
Ben söylüyor koyuyorum. Düşünüyorum Larry ve Lawrie. Larry ve Lawrie.
Larry ve Lomri mi?
Aklımdan salladım.
Tamam. Tamam kanka.
Larry ve Lawrie arkadaşlar.
Larry ve Lomri dur bakalım, bakacağım. Neredeler? Burada tamam.
Durun arkadaşlar, arıyorum.
Seç.
Evet. Burada Mustafa 10'da 10, Hasan Hüseyin 10'da 8.
Ben kaç verdim kanka, ben duyamadım da.
Ondan.
Sağ 10'da 10, Hüseyin 10'da 8.
Arkadaşlar Hüseyin'in kostümleri de iyidir bu arada, öyle olduğuna bakmayın.
Öyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Evet iyidir.
Kartın hesabındaki karakterleri gösterse çok iyi karakterleri var. Bu da 2023'te kurulmuş hesap. Sen söyle şimdi.
Evet arkadaşlar ben şu anda söylüyorum Edgar.
Edgar mı? Seçtim ben bunu. Edgar'ın kostümü de var arkadaşlar şeyde.
Burada ikiniz aynı vereyim ya. 10'da 10 ikiniz de.
Tamam.
10'da 10. Ben ikisini de seviyorum kostüm olarak.
Evet kanka, yeniden belirle.
Spike.
Spike mı? Tamam kanka.
Aa, burada benim kostüm yok.
Seç seç, bir şey olmaz ya.
Seç seç seç.
Maalesef.
Arkadaşlar Hasan Hüseyin 10'da 0, Müslüm'ü 10'da 7.
Buna Her neyse arkadaşlar. Bu sefer ben belirleyeyim mi Çınar?
Arkadaşlar Hasan Hüseyin'e dalga geçmeyin. Onun hesabı vardır ama sildi.
Evet bu sefer ben belirleyeyim arkadaşlar.
Belli olsun buradaki kartlar. Belli.
Leon olsun, Leon.
Leon.
Bende yok ama.
Aa, dur başka bir belirleyeyim. Bir saniye.
Belli. Ben seçeceğim.
Belli olsun, tamam belli olsun. Belli nerede acaba? Ama Hasan Hüseyin'in ikimiz de aynı kostümler var bu arada. İkimizde de aynı kostümler var Hasan Hüseyin'le. Benim belli neredeydi bu arada? Bir saniye bakıyorum. Olamaz. Bulamaz. Bir saniye. Gözümden kaçmasa.
Oğlum şey yapsana ya. Enderlik.
Enderli'ye bir bakalım. Durun.
Enderlik ha.
Tamamdır. Dur bu. Geriye doğru çevireceğim.
Belli efsanevi de destansı. Bu arada gençler.
Efsanevi olmadığını ben de biliyorum ama destans dur ben de biliyorum.
Aha.
Bulduk arkadaşlar. Kaçta kaç verirsiniz?
İkimizde de aynı puan. Aynı puan.
Tamam.
10'da 8.
Sen puanla şimdi Çınar.
10'da 8. İkiniz de. 10'da 8.
Tamam. Karakter seç.
Bul.
Bul olsun. Seçtim.
Ya aynı kartları bir seçmeyin ya. 10'da 10.
İkimize de aynı puan verdim.
10'da 10.
Tamam.
İkiniz de aynı 10.
Rosa olsun arkadaşlar. Bence ben şey belirledim. Rosa olsun. Kaçta kaç?
Buradan bakınca Müslüm'ün daha güzel oluyor. Hasan Hüseyin'e 10'da 8 veririm. Müslüm 10'da 9 veririm.
Aa arkadaşlar bende Mantis Rosa da varmış lan.
Ama diğerini seçtiğin için sen daha iyi çok. El Primo olsun. Bir dakika kartlar.
El Primo mu? Tamam. Evet. El Dragon Verso da var.
Bunlar da güzel. Bunları da seviyorum ama Müslüm'ün buran daha iyi. Hasan Hüseyin'e 10'da 7 veriyorum.
Bana.
Müslüm'e de 10'da 8 veriyorum.
Arkadaşlar bir iki karakter seçelim artık kapatacağım. Çınar'ınki daha uzun oldu ama.
Bir iki kartlar seçsin artık kapatsın.
Evet arkadaşlar Barley seçiyorum.
Barley. Barley.
Aa ikimizinki de aynı.
Bu kostümlerin ikisi de aynı olduğu için ikinize de 10'da 5 veriyor.
Tamamdır.
Aynı.
Şimdi son karakter arkadaşlar. Son karakter seç ve Çınar artık kapatacağız.
Poco olsun.
Poco mu?
Ya da Tara olsun. Tara. Arkadaşlar Tara olsun.
Arkadaşlar tamam. Tara seçelim. Bende de Tara'nın güzel kostümü var. Aa ama Hüseyin aynıymış, gördünüz mü?
Burada aynı bunlarda da ikinize de 10'da 10 puan veriyorum.
Arkadaşlar göstermeyi unuttum ama ikimize de 10 puan verdi. Ben de tarih düşmanı Tara da var.
Eğer Müslüm bu tarih düşmanı tarihi
Seçmedim.
seçseydi Hasan Hüseyin kazanma ihtimali vardı. Tarih düşmanı tarihi seçseydi Hasan Hüseyin kazanıyordu. Son kartta söyleyelim, artık videoyu kapatalım.
Evet hangisi Çınar, hadi. Hadi.
Arkadaşlar bir düşünüyorum. B var, B.
B arkadaşlar tamam.
Evet, video bence iyi oldu arkadaşlar. Şu son karakteri de seçelim artık. Şu destansı yerine bir gelelim, tamamdır.
Yukarıda yukarıda. Evet.
Evet.
Burada Hasan Hüseyin'e 0 veriyorum. Mustafa 10, 10 veriyorum. Ama işte 7 veriyorum.
Tamam. Arkadaşlar video bitmiştir. Kostüm puanlama videosu.
Arkadaşlar dalga geçmeyin bu arada. Dalga geçmeyin. O da bir arkadaşımız.
Biz minigama ile yapmadık arkadaşlar. Biz böyle yaptık. Kostüm vs attık yani.
Evet, biz kostüm videosu vs attık. Eğer 100 abone oluşarsak Mustafa ile beraber canlı yayın açacağız.
Hadi arkadaşlar gösterin gücünüzü.
Bir de Ramazan ayında.
Kapatıyorum arkadaşlar.
Evet, Hasan Hüseyin'in sesi hiç çıkmadı. Hasan Hüseyin şahitlik yapsın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar Hasan Hüseyin burada. Gördüğünüz gibi burada.
Görüşürüz.
Görüşürüz canlılar, bay bay. Videoyu like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın bir de.
Kendinize dikkat edin. Görüşürüz, bay bay.